Merhaba arkadaşlar. Bugün Hitler'in geçmişi ve geleceği nasıl savaşı kazandı mı kazanmadı mı bildireceğiz. İlk önce bu şekilde Adolf Hitler'in canavar olduğu ve onu diriltmesi bekleniyor. Burada UFO'su, Hitler'in gizli roketi, Japonya'nın gizli roketi T-Rex var. Orada bir gördünüz. Şimdi ben bir an keseceğim. Geldik şuraya. Şuraya görüyorsunuz Nazilerin uzaylılarla anlaşması ve bunu savaşı kazandığının bir ihtimal olduğu belli. Şimdi buranı yine kesiyorum. Ve ayrıca da böyle bir şey söylemek isterim arkadaşlar size. Müslüman SSP'nin yani Nazilerin tek işlediği şey Müslümanlığı yayması ve Hristiyanların ortadan kalkması ve şimdiki Karabağ meselesi var. Evet, ne alaka amına koyayım diyeceksiniz. Ruslar Ermenilere yardım ediyor. Değil mi? Adolf Hitler de Rusya'nı aradan kaldırmak ve hiçbir devletin Rusya ile ilgili bir alakası olmayacağı. Yani şurada da belirleniyor. Evet, Hitler'in Müslüman ve Türk askerleri. Hitler'in korku saçan Müslüman ordusu. Yani şurada görüyorsunuz adamla bildiğin oturmuş namaz kılacak yani. Öyle bir hareketleri var, tip var. Şimdi biliyorsunuz ki biz Allah'a emanetiz. Yani Allah hepimizde büyük. Ona karşı çıkan yok. Bizim Hitler Müslümanlığı yaymak istedi. Ama Ruslar buna alaka vermedi. Ve böylece ama bence savaşı kazandı ve şanlı Müslüman ordusu yayıldı ama Hristiyanlığı aradan kaldırabilmedi ama bence savaşı kazandı ve öldü. Böyle de bir şey. Hatta bir yorum yazan vardı. Benim babam o savaş cephesinde dövüştü. Azeri'ydi. Böyle bir şey var idi. Bak, Allah'ın dinini yaymak isteyen her bir kes ona yardım koşar. İsteyir Nazi olsun, isteyir Amerika olsun ama dinimizi yaymak isteyirse bunu yapabiliriz ve hiçbir şey de yok yani. Bildiğin Hristiyanlara bunlar diyor ki siz olmayacaksınız. Hristiyanlar gitti. Yok yok, Allah'a inanmak istiyorlardı. Bilmiyorum, belki gelecekte Hitler yeniden dirilir, Müslüman ordusu yine dirilir ve Allah'ın dini yayılır. Ve böylece Hristiyanların çöküşü, yani Allah'a inanmayanların çöküşü mahvolur, Yahudiler falan ölür. Bence Müslüman olmak çok güzel yani şu anda da Rabbime şükür ediyorum ki ben Müslümanım, Müslüman çocuğuyum. Ben böyle düşünüyorum. Hadi kalın sağlıcakla, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.